Merhaba arkadaşlar, ben Soner hocanız. Limitte dördüncü testte kalmıştık. Dördüncü testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi bu testimizde sıfır bölü sıfır belirsizliği ile ilgileniyoruz. sıfır bölü sıfır belirsizliği ya da belirsizlik ne demektir diye düşündüğümüzde belirsizlik ortadan kaldırılabilen bir durumdur. İşte atıyorum e, önümüzde belirsiz bir süreç var. O belirsizlik ortadan kalkabilir. Ya da işte e, sınava gireceğim ama bir belirsizlik var. Sınava girdikten sonra belirsizlik ortadan kalkar gibi. Biz ne yapabiliyoruz? Belirsizlikleri ortadan kaldırabiliyoruz. sıfır bölü sıfır belirsizliğini ortadan kaldırmanın yollarından bir tanesi mesela sadeleştirme yöntemidir. Amaç alt tarafı, yani paydayı sıfır yapan çarpanı ortadan kaldırmaktır. Paydayı sıfır yapan çarpanı ortadan kaldırdığınız zaman alt taraf sıfır olmazsa o zaman belirsizlik ortadan kalkmış olur. Bakın sıfırı beşe böldüğünüzde sıfırdır. Ama beşi sıfıra böldüğünüzde bakın bu tanımsızdır, net. Limit mimit karıştırmadan. Ama siz sıfırı sıfıra böldüğünüzde bu işe belirsizliktir. Bu belirsizliği ortadan kaldırmak için alt taraftaki ifadeyi sıfır yapan çarpanı ortadan kaldırırsanız belirsizlik de ortadan doğal olarak kalkmış olur. Bir tane yöntemimiz sadeleştirme. Bir tane yöntemimiz eşlenik alma. Eşlenik alarak sadeleştirme yapma. Bir tane de yöntemimiz var. Sin x bölü ya da sin ax bölü bx ifadesi ya da tan ax bölü bx ifadesi. Şimdi bu üç tane verimiz var. Bu üç tane veriyi teker teker önümüze geldiğinde kullanmaya çalışalım. Şimdi birinci sorumuza demiş ki x'e dört ver. Önce biz dört veriyoruz. dört verdiğinizde üst taraf ne yaptı? sıfır. Alt taraf ne yaptı? sıfır. O zaman bu belirsizliktir. Şimdi her soruda mutlaka öncelikli olarak x eşittir. Mesela limit x dörde giderken diyor ya, önce dördü yazıyorsun. Belki üst taraf sıfırdır, alt taraf dörttür. O zaman bu belirsizlik değil ki güzel kardeşim. Bu bariz bariz sıfırdır. Hani hemen baktığınızda sıfır bölü sıfır belirsizliği deyip sadeleştirme işlemlerine girmenize gerek yok. Tamam. O zaman şimdi ben önce limit x dörde giderken üst tarafı iki kare farkıyla çarpanlara ayırsam x eksi dört bölü x artı dört yapar. Alt tarafta x eksi dört yaptı. Şimdi şunu sildim artık. Şimdi şunu ortadan kaldırdım. Alt tarafı sıfır yapan çarpanı kaldırmış oldum. Fark ettiniz mi? O zaman benim elimde ne kaldı? Limit x dörde giderken x artı dört kaldı. Artık belirsizlik ortadan kalktı. Ben alt tarafı sıfır yapan çarpanı kaldırdığım an belirsizlik de ortadan kalkar. Şimdi artık gönül rahatlığıyla. Peki burada bir kritik nokta var mı? dört bir kritik nokta mı? Yok değil. O zaman yaz gitsin. Direkt x yerine dört yazıyorsun. Cevabın kaç geliyor? sekiz geliyor diyebilirsin. Şimdi aynısını ikinci soruda bir daha bakalım. Şimdi önce üç yazalım. üç verdik dokuz eksi üç eksi altı bölü üç verdik dokuz eksi altı eksi üç. Üst tarafta sıfır, alt tarafta sıfır. O zaman burası sıfır bölü sıfır belirsizliği diyoruz. Şimdi işleme başlıyoruz. Üst taraf çarpandan ayrılıyor mu? X eksi üç, x artı iki diye çarpanlara ayırırsın. Alt tarafı da x eksi üç, x, x artı bir diye çarpanlara ayırırsın.
Limit kaça gidiyor? X üçe giderken. Şimdi bunlar birbirini sadeleştirdi. Alt taraftaki çarpan alt tarafı sıfır yapan çarpan ortadan kalktı mı? Kalktı. O zaman ver coşku. X'e üç ver. beş bölü dört. Yani doğru cevabımız ne gelecek? Ceyhan gelecekmiş. Bu da ikinci sorumuzun cevabıymış. üç. yedi x eksi altmış üç bölü kök x eksi üç. Şimdi eşlenik ifadelerle çarpmak da bizim bir yöntemimizdi. Şimdi alt tarafı sıfır yapıyor değil mi? X'e dokuz verdiğinizde dokuz verdiniz, üst taraf sıfır yaptı. Buraya dokuz yazdınız, üç eksi üç sıfır yaptı. Burası da sıfır bölü sıfır belirsizliğiymiş. Şimdi o zaman ben ne yapayım? Eşlenik çarpım yapayım. Ama eşlenik çarpımı illaki altta olacak diye bir kaydı yok. Yukarıda da eşlenik çarpımı yapabilirsiniz. Şimdi alt tarafı eşleniğiyle çarpıyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü bu eşlenik çarpımı yaptığımda oluşacak ifade eğer ki yukarıda bir çarpan olarak varsa yine gördüğünüz gibi alt taraf sadeleşecek. Ben ne yapmış olacağım? Alt tarafı sıfır yapan çarpandan kurtulmuş olacağım. Şimdi üst tarafı yedi parantezini alırsanız ne gelecek? X eksi dokuz gelecek. Şimdi ben ne yaptım? Her iki tarafı kök x artı üç ile çarptım. Şimdi limit kaça giderken? X dokuza giderken dedim. Şimdi şu x'in çarpımı ne yapar? X eksi dokuz yapar. Güm, güm. Bunlar gitti. Ve siz çaktırmadan alt tarafı sıfır yapan çarpandan kurtuldunuz. O zaman sizin artık x dokuza giderken ifadeniz ne oldu? yedi tane kök içinde x artı üç oldu. Değil mi? O zaman siz gönül rahatlığıyla, bunun bir kritik noktası var mı? Yok. Gönül rahatlığıyla x yerine dokuz yazabilirsiniz. dokuz yazdık. üç yaptı. üç artı üç altı yaptı. altı kere yedi kaç yapar? altmış üç yapar. O zaman doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Edirne'ymiş. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıymış. Geldik dördüncü sorumuza. Bakın dördüncü sorumuzda önce şu net kuralı vermek lazım. Limit x sıfıra giderken sin ax bölü bx ifadesi a bölü b demektir. Bir de bu tanjantla mümkün. X sıfıra giderken tan ax bölü bx dediği zaman da burası da nedir? A bölü b'dir. Yalnız buralar illa birinci dereceden olacak diye bir kaydı yok. Bir sonraki sorularda, sonra önümüzdeki sorularda da bununla ilgili örnekler yapacağız. Şimdi bakın sin x bölü sin iki x dediğinde şimdi yüz seksen yazarsanız burası kaç yaptı? sıfır. Buraya yazdık. Sin üç yüz altmış. O da sıfırdır. Yani burada bir sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Şimdi bunu kaldırdım ortadan. Burası sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Şimdi bunu ortadan kaldırmak istiyorum. Biraz önce ne demiştim? Sin ax bölü bx gördüğümde limit x sıfıra giderken ne gelecektir? A bölü B gelecektir. Şimdi böyle bir şey yok. Ben de amacım belirsizliği ortadan kaldırmak ya. Üst tarafı da alt tarafı da x'e bölüyorum.
Şimdi bunu da x'e bölüyorum. Alt tarafı da x'e bölüyorum. Sonuçta bunlar birbirini götürdüğünde yine buradaki ifade eşit olmuş olacak. Şimdi ben bunun nesini alacağım? Limitini alacağım. X pi'ye giderken. Biz ne demiştik? Bölüm olduğunda üstünde altında ayrı ayrı limitini alabiliyoruz. Aldığımızı düşünelim. Burası kaç gelecek? bir gelecek. Burası kaç gelecek? Şu bölü şudan iki gelecek. O zaman bizim doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir bölü iki olacak diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıymış. Geldik beşinci sorumuza. Y x'e giderken. E, götür. Y x'e götür. O zaman ne oldu? Y yerine x yazacağız. X kare eksi x kare bölü y yerine x yazdığımızda x küp eksi x küp sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktı. O zaman ne yapalım? Sadeleştirme yöntemiyle alt tarafı sıfır yapan çarpandan kurtulmaya çalışalım. Üst taraf iki kare farkı desek x eksi y x artı y oldu. Alt taraf iki küp farkı desek x eksi y x kare artı xy artı y kare oldu. Şimdi güzel kardeşim limit kimi kime gidiyor? Y x'e gidiyor. Ama öncelikli olarak şunları bir eleyelim. Alt tarafı sıfır yapan çarpandan kurtuldum mu? Kurtuldum. O zaman ver coşkuyu. Y gördüğün her şeye x yaz. Buraya x yazdın. iki x oldu. Şimdi buraya da x yaz, buraya da x yaz. O zaman y burası x kare oldu. Burası da x kare oldu. O zaman alt taraf üç x kare oldu. Bunları sadeleştirdin. Ne geldi? iki bölü üç x geldi. Yalnız benim değişkenim y olduğu için x burada bir değişken değildir. O zaman burası bir sonuçtur. Yani iki bölü üç x benim sonucumdur arkadaşlar. altı. Demiştik ya hani eşlenik çarpımı yapmak için sadece alt tarafta olmasına gerek yok. Üst tarafta da olabilir. O zaman ben mesela şöyle bir köklü ifadenin eşleniğiyle çarpsam hem üstü hem altı. O zaman burası kök içinde x artı iki artı iki ile burayı da kök içinde x artı iki artı iki ile çarpsam. Hocam niye böyle bir şey yapıyorsun? Eşlenik çarpımı yaptıktan sonra oluşacak bir ifadenin mutlaka sadeleşiyor olması lazım ki sıfır bölü sıfır belirsizliğine uysun. Bu arada iki yazdığımızda alt taraf sıfır, üst tarafta sıfır geldiğini görmüş olmamız lazım. sıfır bölü sıfır belirsizliğidir burası. O zaman şu ikisini çarptığınız zaman ne gelecek? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani ne geldi? X eksi iki geldi. Hop bu x eksi iki ile bu x eksi iki birbirini götürdü. O zaman benim ifadem limit x ikiye giderken üst tarafta bir şey kalmadı. bir. Alt tarafta da ne kaldı güzel kardeşim? Kök içinde x artı iki artı iki kaldı. X yerine kaç yazıyoruz? iki yazıyoruz. iki yazdık. Kök dört. ikidir. Yani cevabımız nedir? bir bölü dörttür diyebiliriz. Bu da altın sorumuzun cevabıydı. Yedinci sorumuzdayız. Bakın bu tip sorular önemli. Şimdi x'e üç verdiniz. Alt taraf sıfır yaptı.
Alt taraf sıfır olmasına rağmen buradaki sonucun bir reel sayı mı? Evet, bak buraya dikkat. Sonuç reel sayıysa ve alt taraf sıfırsa. Hocam nasıl olur ya? Alt taraf hem sıfır hem de sonuç bir reel sayı. O zaman güzel kardeşim diyorsun ki belirsizlik varmış. Belirsizlik varmış ama ortadan kalkmış. Demek ki belirsizliğin olması lazım öncelikli olarak. Yani ben üst tarafa da x gördüğüm yere üç yazdığımda da sonucun ne gelmesi lazım? sıfır gelmesi lazım. O zaman x yerine üç verdim. Kök içinde üç eksi m eksi üçün sıfır olması, kök içinde üç eksi m'in dokuz olması, üç eksi m'in, burada bir salladım. üç eksi üç, üç eksi m'in dokuz olması, m'in de kaç olması lazım? Eksi altı olması lazım diyeceğiz. Yani doğru cevabımız neymiş? Adana'ymış. Alt taraf sıfır olmasına rağmen eğer sonucunuz bir reel sayı çıkıyorsa bu demektir ki belirsizlik varmış, ortadan kalkmış. Bakın bununla ilgili soru gelir. Geldi, tekrar da gelir. Bu önemli bir kısım. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci soruda da x'e iki verdim. dört, iki çıkardım iki, iki çıkardım. Alt taraf sıfır yaptı. Demek ki burası da x'e iki verdiğinizde sıfır olmalı ki. Çünkü sayı bölü sıfır diye bir ifadenin sonucu reel sayı çıkmaz. Anlaştık. O zaman bizim x yerine buraya da iki yazdığınızda ne gelmesi lazım? sıfır gelmesi lazım ki bu sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun. Oradan da biz ne yapalım? Sonucu bulalım. X'e iki verdim. dört eksi iki ver Soner on sekiz artı a eşittir sıfır ise a buradan ne geldi? on dört geldi diyeceğiz. O zaman sekizinci sorumuzun da cevabı Denizli çıkacak arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza. Biz x'e sıfır verdik. sıfır bölü sıfır oldu. sıfır verdik. sıfır bölü sıfır oldu. Ne yapabiliyorduk? Limiti buradan ayırabiliyorduk. Ayrı ayrı limit bakabiliyorduk. Bunun limiti artı, bunun limiti diyebiliyorduk. O zaman biz buradaki limite baktığımızda cevabımız beş bölü iki gelecek. Buradaki limite baktığımızda buradan da cevabımız yedi bölü iki gelecek. Siz bunları topladığınızda güzel kardeşim on iki bölü ikiden kaç bulacaksınız? altı bulacaksınız diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun cevabıymış. Geldik onuncu sorumuza. sıfır verdin, yine sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Biraz önce buna benzer bir soru vardı. Ne yaptık? İkisini de tanjanta bölmeye çalışıyorum. Mesela tan kare dört x diyor ya. Bölü, bölü sin kare x diyor ya. Şimdi tan kare dört x aslında şu demek değil midir? Tan dört x çarpı tan dört x. Evet. Aynı mantıkla sin x, sin kare x, sin x çarpı sin x değil midir? O zaman bana buraya bir buraya bir buraya x lazım. O zaman bir buraya bir buraya x lazım. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. Bakın. Böyle bir şey gördüğümde o zaman ikisini de x kareye bölüyorum. O zaman üst taraf tan kare dört x bölü x kare bölü sin kare x bölü x kare yaptı. Şurası arkadaşlar iki tane tan x var burada. Tan x aslında dört x'ten düşünürsek iki tane tan dört x var.
Burada da iki tane x var. Ş- şunun cevabı x dört gelecek. Şunun cevabı da dört gelecek. Burası da dört, burası da dört geldi. O zaman üst taraf kaç oldu? dört çarpı dörtten on altı oldu. Burada sin x çarpı sin x bölü x çarpı x var. Oradan da bir geldi. on altı bölü birden de cevabımız nedir arkadaşlar? on altıdır diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun cevabıydı. Geldik on birinci sorumuza. Şimdi x'e sıfır verdik. Cos sıfır birdir. bir eksi bir sıfırdır. sıfır çarpı sıfır da sıfır. sıfır bölü sıfır belirsi geldi zaten. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki biri yok etmek istiyorum. Burada bir yarım açı kullansam. Şunun yerine bir eksi iki sin kare x yarım açısını kullansam. biri yok etmek diye bir metot anlatmıştım trigonometride yarım açıda. Oradan da bir eksi iki sin kare x yazabiliriz buraya. bir eksi iki sin kare x'ten bir çıkarsa üst taraf eksi iki sin kare x yapar. Alt tarafta x çarpı tan x'tir. O zaman biz netleşelim artık. Şu sin x'in bir tanesini x ile birini de tan x ile kullanalım. O zaman eksi iki çarpı. Şimdi ben böyle uzun uzun yazıyorum ama siz onu isterseniz bir kere de hızlıdan yapabilirsiniz. X çarpı tan x. Limit x kaça giderken? Sıfıra giderken. O zaman şuradan cevabımız kaç gelecek? bir gelecek. Şuradan cevabımız kaç gelecek? bir gelecek. O zaman bunları çarptığınız zaman sonucunuz ne yaptı? Eksi, oo, eksi iki yaptı diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun cevabıymış arkadaşlar. Geldik on ikinci soruya. Bak, on ikinci soru sert bir soru. on ikinci soruda diyor ki tanjant x sıfıra sağdan yaklaşırken kök içinde sin x bölü tanjant kök x. Şimdi yine aynı mantıkla o zaman gidiyorum ikisini de kök x'e bölüyorum. Bunu da kök x'e bölüyorum. Bölü tan kök x ve kök x'e bölüyorum. Olur mu? Şimdi burasını siz tek kökle yazabilir misiniz? Yazarsınız. Sin x bölü x oldu. Burası da aynı şekilde kalsın. Tan kök x bölü kök x kalsın. X sıfıra sağdan yaklaşırken burası birdir. Burası da birdir. O zaman bizim cevabımız ne gelir arkadaşlar? bir gelir diyebiliriz. on ikinci sorumuzda cevabı C yapmış. Yani şuradan direkt baktığınızda anlayamıyorsunuz ama ikisini de kök x'e bölerek ne yapabiliyorsunuz? İşlemin sonucuna varabiliyorsunuz. Geldik on üçüncü sorumuza. Dediğim gibi yani sadece sin a x bölü bx x sıfıra giderken a bölü b demek değildir. Şöyle bir şey de olabilir. Limit mesela sin ax artı b bölü mesela burası da ax artı b olsun. Ve ben x nereye gitsin? Eksi b bölü a'ya gitsin. Yani içini sıfır yapan değere gitsin. O zaman buradan da cevabınız ne gelecektir? Yani bu bölü bu gelecektir. Yani cevabınız bir olacaktır diyebilirsiniz. Ya da mesela burası kax artı kb olsaydı o zaman cevabımız ne gelecekti? bir bölü k gelecekti. Üstün altı oranından dolayı. Yani sadece içerisi X'li olmak zorunda değil. Burası birinci dereceden de olabilir. Doğrusal da olabilir. İkinci dereceden de olabilir. Üçüncü dereceden de olabilir gibi gibi gibi. Şimdi limit x beşe giderken o zaman üç parantezinde x eksi beş bölü şimdi sinüs burası kaç yaptı güzel kardeşim? yüz yirmi beş eksi x küp. O zaman beş eksi x, bunu tek sinüsün içinde bu bu arada. Burası yirmi beş artı beş x artı x kare yaptı. Ben şimdi ilk söylerken pratikten söylüyorum ama hani matematiksel olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gidersiniz burayı şunun aynısıyla çarparsınız. Bakın. Şunun aynısıyla çarparsınız. Üst tarafı çarptım ya güzel kardeşim. O zaman sen alt tarafı da çarpacaksın. Şimdi niye böyle bir şey yapıyorsun? Çünkü şu ikisinin çarpımı şunlar birbirine eşit olsun ki şunlar birbirini götürsünler. Yani götürsünler derken sadeleşsinler. Çünkü burası kaç gelecek? Ee, x burası beş eksi x olacak yalnız. Bu şöyle. Şuradaki x eksi beş olmadı bakın. Aynısı gelmedi değil mi? O zaman biz bunu eksi parantezinde yazalım mı? Şurayı beş eksi x yapalım mı? O zaman bu x'in çarpımı yüz yirmi beş eksi x küp geldi mi? Burası da yüz yirmi beş eksi x küp müdür? O zaman şu, şunla şu birbirini sadeleştirir. Dediğim gibi içerileri illaki birinci dereceden olacak diye bir kayda yok. İkinci dereceden, üçüncü dereceden şeklinde gidebilir. Yeter ki ne olsun? Orantılı olsunlar. O zaman yukarıda eksi üç kaldı. Alt tarafta da bu kaldı. Biz ne yapıyoruz? X yerine beş yazıyoruz. O zaman yirmi beş, yirmi beş, yirmi beşten cevabımız ne yaptı? Eksi üç bölü yetmiş beş. Bunun da karşılığı eksi bir bölü yirmi beş yaptı diyebiliriz. Bu da on üçüncü sorumuzun cevabıymış arkadaşlar. Şimdi geldik on dördüncü sorumuza. Fonksiyon x eşittir üç noktasında limit değeri kaçtır demiş. O zaman biz soldan yaklaşacağız, bir de sağdan yaklaşacağız. İkisine de ayrı ayrı bakacağız. Şimdi ikisine de ayrı ayrı baktığımızda yine mutlak çıktı karşımıza gördüğünüz gibi. O zaman mutlaktan kurtulacağız. Şimdi mesela limit x üçe soldan yaklaşıyor dersek o zaman biz burayı inceleyeceğiz. Şimdi üçten daha az bir sayının karesini aldığınızda dokuzdan daha az olacaktır. üçün karesi dokuz olduğuna göre üçten daha küçük bir sayının karesi dokuzdan daha küçüktür. Tabii çok yakın bir sayı, oturup da eksi beş falan tercih etmiyorsun. üçün biraz azı olduğu için. O zaman burası negatif geldi. Yani orası mutlaktan işaret değiştirerek çıkacak. Yani dokuz eksi x kare diye çıktı. Burası da üç eksi x oldu. Şimdi buradan limit x üçe soldan gittiğimizde o zaman üç eksi x üç artı x diye üst tarafı çarpanlarına ayırdım. Alt tarafta üç eksi x'tir. Bunlar birbirini götürdü. X'e kaç veriyoruz şimdi? Artık kritik nokta kalmadı. Yani alt tarafı sıfır yapan bir değer kalmadığı için biz ne demiştik? Gönül rahatlığıyla yazabiliyoruz üçü. üç verdik. Kaç oldu? altı oldu. Şimdi aynısını ne yapacağız? X üçe sağdan giderken yapacağız. üçe sağdan giderken buna bakacağım. O zaman buna bakacaksam bu fonksiyonu inceleyeceğim. Orası ne Soner? Üst tarafı çarpanlarına ayırdım. X eksi üç, x artı iki yaptı.
Alt tarafta da şimdi şuradayız biz. Şimdi şuradayız biz. üçün biraz fazlasından üç çıkartırsak burası ne olur? İçi pozitif olur. O zaman o arkadaş mutlaktan aynen çıkar. Bunlar birbirini götürür mü? Götürür. Artık alt tarafı sıfır yapan değer kaldı mı? Kalmadı. O zaman ver coşkuyu. X'e üç yaz. Kaç geldi cevabımız? beş geldi. altı ile beş birbirine eşit mi hocam? Değil. O zaman x eşittir üç noktasındaki limiti kaçtır? Yoktur. Yani on dördüncü sorunun cevabı Edirne'ymiş. Geldik on beşinci sorumuza. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş yazdık sıfır. iki yüz yetmiş yazdık eksi bir. sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. O zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiyse biz burada bir antin kundin işler yapacağız. Burası çok yarım açık kokan soru. Bak şimdi şu biri yok etmenin metodu vardı. Alt taraf aslında sin x artı cos x'in parantez karesidir. Kök içinde. Ama ben bunu kökten kaldırdığım zaman, çıkardığım zaman mutlakta dışarı çıkması lazım. Bunu biliyoruz olmamız lazım. Yani kök x kare, kökün derisi çiftse bu arkadaş dışarı mutlakta çıkar. Şimdi şurası bu arada yarım açı yaptığımız için biz bunu sin x bölü iki cos x bölü iki diye söylememiz lazım. Biz bunu yarım açıdan biliyoruz arkadaşlar. Bunu ben tekrar yazıyorum. Sin x bölü iki artı cos x bölü iki. Çünkü sin a ile ya da sin x ile cos x'in parantez karesini aldığınızda bir artı sin iki x gelecektir. O zaman biz biri yok etme metodu diye bir şey biliyoruz. Bunu yarım açıda bolca çözdük, gördük. O zaman biri yok etmek istiyorsak birin yanında kim var? Sinüs var. O zaman parantez karesinden faydalanacağız. Birin yanında kosinüs var. O zaman biz kosinüsle ilgili yarım açı kullanacağız. Şimdi üst tarafta da şimdi bir falan yok. O zaman üst tarafta ben normal yarım açıdan açsam iki tane kos kare x eksi iki x bölü iki eksi sin kare x bölü iki desem. Şimdi buraları bir silsek, ortadan kaldırsak. Şimdi ne oldu? Hocam iki yüz yetmiş burası değil mi? iki yüz yetmişten biraz azı iki yüz altmış dokuz. Yani iki yüz altmış dokuz da olsa kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Bu da eksi, bu da eksi. O zaman alt taraf eksi parantezinde çıktı. Sin x bölü iki artı cos x bölü iki. Üst taraf hocam iki kare farkı. Bir c eksi s, bir de c artı s. Zaten artılar birbirini götürdü. Alt tarafı sıfır yapan çarpan da ortadan kalktı. O zaman gönül rahatlığıyla biz ne yapacağız? X yerine iki yüz yetmiş yazacağız. O zaman ne oldu? Eksi iki parantezinde. Yalnız bunlar şu an c dediğinize bakmayın. Burası x bölü iki. Yani aslında benim şöyle yazmam lazım. Cos x bölü iki eksi sin x bölü iki Sonra bir de şunun aynısını kopyalamamız lazım. Şuraya alacağız. Şöyle olacak. Burası karıştı. Şöyle yapalım. Şunu şuraya getirelim. Şunu da şöyle uzatalım. Tamam, oldu herhalde, değil mi? Şunlar birbirini sadeleştirdi. O zaman bizim elimizde bu kaldı. Bizim açımız iki yüz yetmişti. iki yüz yetmişin yarısı yüz otuz beş. Kosinüs yüz otuz beş nedir? Kök iki bölü ikidir ama eksi. Eksi. Bu da eksi kök iki bölü ikidir. Ama sinüs ikinci bölgede nedir? Artıdır. O zaman buradan cevabımız ne gelecek? iki tane eksi kök iki gelecek. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu diyebiliriz. Bu da on beşinci sorumuzun cevabıydı. Ve geldik testimizin son sorusuna, yani on altıncı soruya. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu her x, her x gerçel sayısı için bir ile beş arasındaymış. bir ve beş dahil. Buna göre limit x ikiye giderken mutlak değer fx bölü fx vardır demiş. Şimdi fx'in görüntüsü hep bir ile beş arasındaysa bu arkadaş dışarı fx diye çıkacaktır. Bunlar birbirini sadeleştirecektir. O zaman sonuç birdir. Yani limit vardır. Doğru. Limit x sıfıra giderken fx. Gerçel sayılar tanımlı fx fonksiyonu, bakın. Görüntünüz bir ile beş arasında olabilir. Ama bu fonksiyonunuzun limiti olduğu anlamı taşımaz. Şimdi baktığınızda fonksiyon şöyle bir şey oldu mesela. Sıfır noktasında. Sıfır noktasında limit var mı? Yok. Mesela grafiğimiz aynen bu şekilde olsun. Mesela tabii <clears throat> sıfır dediğine göre sıfır buraya çekeyim. Şöyle bir şey yapalım. Benim fonksiyonum bir ile beş arası. O zaman burası bir. Hadi şunu da uzatalım. Şurası beş. Gördüğünüz gibi bu fonksiyonun görüntüsü bir ile beş arasında mı? Hep bu böyle, böyle devam etsin gitsin böyle. Gerçel sayılar tanımladığına göre bütün her şeyi verebiliyormuşum. Bu da böyle devam etsin. O zaman eksi bir ile bir, pardon bir ile beş arasında ama bakın sıfırda gördüğünüz gibi ne olmayabilir? Limit olmayabilir. Bana limiti vardır demiyor ki. Görüntüsü bir ile beş arasındadır diyor. Ama fonksiyon limit her noktasında limitli midir? Kısmet. Her zaman dediği için ikiyi doğru alamayacağım. O zaman iki yanlış. Fx ile mutlak değer fx'in toplamının limiti vardır demiş. E peki bir şey söyleyeceğim. Fx'in üçte limiti var mı ki? Bu şekildeki limiti olsun. Öyle bir şartım yok yani. Diyorum ya gerçel sayılarda tanımlı. Tamam, tanımlı. Her x gerçel sayısı için fonksiyonun görüntüsü bir ile beş arasında. Ona da tamam. Ama mesela bakın. Var mı fonksiyonun? Atıyorum bu noktada limiti. Yok. O zaman ben ne demeyeceğim? Limit vardır diyemeyeceğim. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? Adana gelecek diyebiliriz. Bu da on altıncı sorumuzun yani dördüncü testimizi <laughs> konuşamadım. Yani dördüncü testimizin son sorusuydu. Ve böylece limitte dördüncü testi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.